Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bir kargo açılımı ile karşınızdayım. Bunlar geçenki videoda bahsettiğim gibi Aralık ayının son günlerinde girilen siparişlerim. Ama Ocak'ta geldiler tabii ki. Biz de açıyoruz bakalım. Bugün geldi bunlar. Bugün 4 Aralık. Burada Gaucho parfümümüz var. Şu şekilde 2 adet. Bir tane Brow Dip erkek parfümümüz var. Bu kolimiz küçük. Bu kadarcık. Sırada büyük kolimiz var. Bunu açalım. Burada teşvik hediyem var. Birazdan bakarız beraber. Gaucho parfümümüze devam ediyoruz. 6 adet gauchomuz oldu. Bakayım kaç tane Brav'dan var. 3 tane çıktı şu an. 3 tane Brow Dip çıktı. Losyon rolonlarımız var. Bu erkek için olanı. Şuturmen'in rolonu var. Şu şekilde bıçağı kaldıralım. Burada ne var? Yine erkek rolonumuz var. Bayan rolonlarımızı geçiyoruz şimdi de. İkisi de aynı. Şu şekilde. Yine Şuturmen'in rolonu var. Bu çok güzel, çok fresh, ferah bir kokusu var. Bunu tavsiye ederim. Şunu da kullanıyorum ben ama bu favorim daha güzel. Hangisi güzel derseniz. Erkek rolonları hala devam ediyor. Bu mine çiçeği olan duş jelimiz. Bunlardan beşer tane söylemiştim galiba. Çok satış yap. Bu da lavantalı olan duş jelimiz. Bunlardan bayağı çok gidiyor, öyle söyleyeyim. Elimde bulunsun diye söyledim. Çünkü sürekli isteniliyor, sürekli soruluyor. Sonra elinizde olmayınca da olmuyor. Tabi sipariş olanlar da var içlerinde. Ayrıyetten özel olarak fazladan söylediklerim de var.
Dediğim gibi 2, 4, 6, 8, 10. Evet, beşer beşer söylemişim. Biberli balsam, at kestanesi balsamımız, biberli balsamımız. Onlardan da söylemiştik şu şekilde. Hala çıkmaya devam ediyor. Bereketli bir aydı Aralık ayı. Onu söyleyebilirim. İndirimleri bol, kampanyaları bol bir aydı. Gerçekten güzel şirketimiz indirimler yaptı. Güzel teşvikler koymuştu. Bu şekilde de balsamlarımız. Bu da Gaucho'nun losyonu siparişti. Şu şekilde. Hala erkek rolonlarımız çıktı bir tane daha. Bir tane de yine bayan rolonumuz. Güzel görünüyor. Menlerimiz var. 2, 4, 6 tane de men girmişim. Son olarak da ojemiz çıktı. Balerina diye. 130 43 66 kodu. Evet, bir tane daha var. Onun da kodunu söyleyeyim. O da Light Ruby diye yazıyor. 130 43 96. Ama gerçekten şunun rengi çok güzel. Bu da güzel ama sanki bir tık açık olduğu için daha hoş duruyor. Şu. Evet, bir tane de odak kataloğumuz var. Bir diğer kolim var. Ocağın başında girdim. Ocağın ikisiydi galiba. 2 gün önce filan. Onda da yine kataloglarımız var. Evet. Ha, teşvik hediyem. Evet, unuttum onu. Şimdi onu beraber inceleyelim. Ben önce bir poşetinden çıkarayım, olmaz arkadaşlar. Devam edelim. Evet arkadaşlar, açtım. Çantaya bayıldım. Çantanın ön yüzü şurası söyleyeyim. Burada hiçbir yerinde farmasi logosu hiçbir şey yok. Sizinle beraber ben de inceliyorum. Sadece arka kısımda siyah bir şekilde bir farmasi logosu var. Şu uzaktan çekiyorum. Burada da fileli bir gözü var. Şu şekilde şöyle.
Ayrıca yanlarda filesi var. Çocuklarınızın biberonu, suluğunu falan koyabilirsiniz. Anne çocuk çantası olarak kullanabilirsiniz. Spora giderken kullanabilirsiniz. Bayıldım. Gerçekten burada dediğim gibi bir gözü var. Çok güzel, çok kaliteli. Yani isteyen olursa satabilirim. Yahut da kendim de kullanabilirim. Bayıldım. Çanta gerçekten çok kaliteli. Şu şekilde boyna da asılıp ya da elde tutmalı da kullanabilirsiniz. Çok güzel. Evet arkadaşlar, yine benim bir koli açılımım böyleydi. Beraber açtık kutumuzu. Parfümlerim var. At kestaneleri, biberli balsamlarım, duş jellerim. Dediğim gibi parfüm çeşitlerim var. Rolonlarım var. İki tane de ojem var. Ve çok güzel bir çantam var. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Yine bir koli açılımında karşınızda olmak üzere.